Evet arkadaşlar, bugün FIFA'da paket açılımı yapıyoruz. Yani FIFA oynuyoruz diyeyim yani size direkt. Başlayalım.
E A Sports. It's in the game.
Şöyle seçimi aç. Biliyorsunuz ki Euro iki bin dört modu geldi. Ben yeni başladım oyuna. Şu an seksen üç gelim galiba. Ama yeni başladım. Dalga geçmeyin. Yıldız bileti mevcut. Şimdi buradan beş yüz bin elmasımız var. Şuradan paket açacağız. Nereden açacağız? Şuradan mı? Heh. Bizim paketimiz daha şey açmayacağız bu arada. Neydi onun adı? Euro iki bin dört işte yeni açmayacağız. Başlayalım. Hadi hocam. Hadi hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Almanya. Stoper. Hocam. Ya. O kadar ilk FIFA videomuzda hiçbir şey vermiyor. üç bin iki yüz elli olmaz. Şuradan devam edelim. Hadi hocam. dört binlik paket. Ve İngiltere. Ne o? Arsenal. İyi bir şey olsun. doksan dokuz Rice. doksan dokuz Rice. doksan dokuz Rice ne demek? Oha. Oyunda açtım şu an. Video, video hariç. Üçüncü paket falan. Rice çıkarttım. Oha arkadaşlar. Devam edelim. İşte bu, işte bu, işte, işte bu, bu. Paramız az kaldı. Şuradan devam edelim. Hiçbir şey çıkmıyor. seksen yedi Bastoni. Evet, iyi daha. Çok iyi de. Şimdi Rice takımımıza koyalım. Şuraya Rice güzel gider. O bir Rice çıkarttım, inanamıyorum. seksen beş geniş. Takımla dalga geçmeyin. Söylediğim gibi. Şu an Rice'a başladık en iyilerden. Güzel.
Şuradan pazardan bildiğiniz gibi Euro iki bin yirmi dört oyuncuları geldi. Ronaldo. Oyuncularımdan ben oyuncu satarım arkadaşlar. Bu arada satılabilirmiş. Satılabilirmiş ama niye satayım? Yani niye satayım? Bastoni'yi satabiliriz buradan. Takip listemde kimse yok, muhteşem. Girmiyorum şimdi hiç. Evet, görüşürüz. Bugün Rice'ı çıkardık. seksen beş gen olduk. Görüşürüz.